Terörsüz Türkiye Platformu Projesi sahibi ve kurucu Genel Başkanı, Vanspor Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve Kanaat Önderi Sayın Turgut Lenk'e duygu ve düşüncelerini almak üzere alkışlarla kürsüye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Çok değerli basın mensupları, çok kıymetli e, aşiret liderlerimiz, kanaat önderlerimiz ve Terörsüz Türkiye Platformu Yönetim Kurulu, bu gecemize hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu güçlülüğümüzü, bu birliğimizi yirmi üç ilde devam ettireceğiz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in bir yıl önce Terörsüz Türkiye projesine çok büyük emeği olan Sayın Cumhurbaşkanım da Terörsüz Türkiye projesini de devlet nezdine alarak çok güzel gelişmeler oldu. Tabii bizim burada yapacağımız sadece milletimiz ve sivil toplum örgütleri olarak Türkiye'yi terörsüz bir Türkiye yapma hayalimizi gerçekleştireceğiz. sekiz aydır bu projeyle uğraştığımdan dolayı hayallerim gerçekleşti. Allah hepimize terörsüz bir Türkiye'yi nasip etsin. Sağ olun, var olun. Buradan da Sayın İskender Ertoş, kanaat önderimiz, aşiret liderimiz bizlere sekiz aydır çok büyük destek verdi. Sayın Kadim Aşiretleri Genel Başkanı Rasim Aslan Bey, Başkan Vekilimiz, organizeyi beraber e, çok güzel bir şekilde yürüttük. sekiz ayın sonucunda çok büyük bir oluşum ve yol haritası çizdik. Allah'ın izniyle her tarafta sesimizi yükselterek sonuna kadar bir mücadele vereceğiz. Cenab-ı Allah terörsüz Türkiye'mizi bize nasip etsin. Devletimiz var olsun. Hepinize teşekkür ederim.